Bugonia, Yorgos Lanthimos'un yönettiği bilim kurgu, kara mizah ve psikolojik gerilim türlerini harmanlayan bir sinema filmi. Hikaye iki komplo teorisyeni olan Teddy ve Don'un dünyayı yok edeceğine inandıkları bir CEO'yu kaçırmalarıyla başlar. Film, modern toplumun çelişkileri ve insan psikolojisinin uç noktaları üzerine yoğun bir alegorik yapı kurar. 1. Komplo teorisi ve inanç mekanizmaları. Film yalnızca absürt maceralar sunmakla kalmaz, komplo teorileri ve inancın irrasyonel uçları üzerine derin bir sorgulama yapar. Teddy'nin davranışları modern insanın belirsizlik karşısında sığınabileceği irrasyonel açıklamalara, hatta bunları eyleme dönüştürmeye ne kadar yatkın olduğunu gösterir. 2. Güç, sınıf ve kapitalizm eleştirisi. Michelle Fuller karakteri bir farmasötik şirketin CEO'sudur bu karakter. Kurumsal gücün simgesi olarak konumlanır. Film, kapitalist çıkarların insan ve çevre üzerindeki etkilerini eleştirirken izleyiciyi gerçek düşman kimdir sorusuyla yüzleştirir. 3. İnsan doğası ve yabancılaşma. Karakterler arasında sürekli bir gerçeklik sorgulaması vardır. Kim akıllı, kim delilik sınırında. Bu belirsizlik izleyiciyi sadece görsel veya kurgu üzerinden değil, psikolojik olarak da zorlar. Filmin temel çatısını şöyle özetlemek mümkün. Kaçırma ve sorgulama. Teddy ve Don, Michelle'i bir bodrumda alıkoyar. Olaylar burada diyaloglar ve güç mücadelesi üzerinden ilerler. Gerçeklik algısı. Hikaye boyunca olayların gerçek mi yoksa karakterlerin saplantısının ürünü mü olduğu belirsizleşir. Sonuç ve ambiguity. Filmin finali izleyicide hem umutsuz hem de düşündürücü bir etki bırakacak şekilde tasarlanmıştır. Filmin yönetmeni bile son sahnenin umutlu okunabileceğini vurguluyor. Karakterler ve performanslarına bakacak olursak Emma Stone'un hayat verdiği Michelle Fuller soğukkanlı, hesaplı ve kapitalist sistemin simgesi olarak güçlü bir performans sergiliyor. Karakterin görünümü rolün dramatik etkisini artırıyor. Jesse Plemons Teddy Gatz'ı hayat veriyor Gatz'a. Delilikle inancı ince bir çizgide tutan bir portre çiziyor. Hem korkutucu hem de sempatik. Performansı birçok eleştirmen tarafından filmin en güçlü noktası olarak değerlendirildi. Aydın Delbis Don karakterine hayat veriyor. Duygusal denge unsuru olaylara daha naif, insani bir bakış getiriyor.
Yönetmenlik ve üslup. Yorgos Lanthimos burada da alıştığımız sürreal, deadpan mizah ve sembolik anlatımı sürdürür. Filmde soğuk, steril çekimler ile karakterlerin psikolojik izolasyonu vurgulanır. Diyaloglar absürt ile ciddi arasında çarpıcı bir denge kurar. İzleyiciye net cevaplar sunmak yerine belirsizlik alanı bırakır. Bu anlatım dili hem mizahı hem de gerilimi aynı anda taşıyan bir estetik yaratır. Filmin güçlü yönlerine bakacak olursak, performanslar ve karakter dinamikleri etkileyici. Tematik zenginlik, inanç, güç, delilik derinlemesine işleniyor. Lanthimos sinemasının imzası olan stil filmi güçlü kılıyor. Filmin zayıf yanları: ton değişimleri bazı izleyicileri dengesiz yakalayabiliyor. Orta bölümde tempo düşüşü bariz bir şekilde görülüyor. Ve yine anlatının belirsizliği bazen rahatsız edici seviyede olabiliyor. Özetle Bugonia hem izleyici hem de eleştirmenler tarafından geniş tartışma yaratan tuhaf, düşündürücü ve tarz sahibi bir film. Lanthimos'un alışılmış sinematografik diliyle modern toplumun uç noktalarındaki inanç ve güç ilişkilerini eleştirel bir mercekle inceleyen bir yapıt diyebiliriz. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Esenlikler.